Evet, burası Bolu Abdullah Köyü'nün Öküzova Yaylası. 1500 metre rakımda. Bayağı yüksek bir yer. Şöyle ateşimizi yaktık. Mangalımızı yapıyoruz. Etrafta çam ağaçları çok. Arada köknar ağaçları var. Sarıçam, karaçam, ardıç ağacı. Her yerde kekik var mübarek. Yerler hep kekik. Yerlerde bir sürü çam fideleri var. Bu da kuzenim Osman.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
4 Ekim 2020. Sonbahar zamanına geldik artık. Otlar kurudu. Güllükler kurudu. Havalar da serinledi ama bugün güzel hava. Pazar günümüzü değerlendirelim dedik. Manzara süper. Doğası güzel. Havası güzel, suyu güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Herkese dağlardan selam olsun.